Satışları azdır bu sene. Talep, mesela et talebi var insanlarda ama alım gücü yok insanlarda. Alım gücü mesela etin kilosu burada biz satıyoruz 300, 230 liraya. Kasap veriyor 400 lira, 450 liraya. Bir asgari ücretli 8,5 liraya çalışıyor. O adam nasıl evine et alacak? Alım gücü yok. Alım gücü düştüğü için kurban da düşüyor. Kimse kurban kesmiyor. Kurban geçen sene 100 kişi kesiyorduysa bu sene düşmüş 50 kişiye. Arkadaşlarımız söylüyorlar, diyor geçen sene 100 tane satmışım, adam şimdi geliyor 20 tane satmış. 30 tane satmışım, bu sene gelmiş diyor 5 tane satmışım. Bu demektir ki buradan anlıyoruz ki kurban satışları düşmüştür. Böyle görüyoruz. Et fiyatları yüksek. Ondan kurtarıyor. Geçen sene hayvanları biz ucuz almışız. Ama sattığımız malı yine aynısını aynı sayıda yerine koyuyoruz. Yani rakam büyüktür, kurtarıyor gibi gözükse de yalnız aldığımız hayvan geçen sene 10 tane ise bu sene yine 10 tane alırız. O kalan parayla bunu besleriz. Yani hani hayvanımız artmamıştır. Böyle size söyleyeyim. Alım gücü orayı da etkiliyor. Çünkü geçen sene sen 100 milyara atıyorum alıyordun 30 tane dana. Şimdi bu sene alıyorsun 10 tane. Böyle olmuş. Rakam büyümüştür ama hayvan sayısı düşmüştür. Alım gücü düşmüştür. Ne çok sıkıntılı bir durumda. Nedeni şudur. Mesela şöyle bir şey var. Millet hayvancılıktan kaçıyor. Zarar ede ede kaçmışlar. Şu anda bu sene kar ediyor. Bu sene kimsenin elinde mal yok. Biz bütün ineklerimizi kestik. Damızlık inekleri, süt veren inekleri kestik. Süt ineği kesildiği zaman otomatikman dana bitiyor. Otomatikman dışa bağımlı kalıyoruz. Dışarıdan gelen hayvanlara talep artıyor. Çünkü içeride hayvan kalmadı. Her köye gidiyorduk. 100 tane, 150 tane hayvan vardı. Şimdi gidiyorsun insanlarda hayvan yok. Eti, sütü, ondan sonra yumurtayı köy minibüsü geliyor köye, şehirden getiriyor. Ya böyle olmuştur yani, artık köylerde de hayvan yok. Sayı azalmıştır. Böyle verecekler, hayvancılığa destek verecekler, zarar ettirmeyecekler besiciye. Besici önünü görecek. Mesela biz bu sene dana satıyoruz, adam geliyor, dananın teki 50 lira, 35 liradan aşağı dana yok. En düşük dana 35 lira, 40 lira, 50 lira, 60 liraya kadar dana var. Veriyor parasını danaya ama seneye bu dana ne olur?
Ne kazanır? Enflasyon ne durumda olur? Bu hesapların içinde yatırımcı yani bunun altında kalıyor. Bu hesaplamayı öngöremiyor. Onun için yani öngörmediği şeyi yani yapmaktan vazgeçiyor. Dövize yöneliyor, şuraya yöneliyor, buraya yöneliyor insanlar. Niye gitsin hayvan beslesin, mayıs satsın ki? Durum böyle. Yani sıkıntılı bir durum var. Özellikle hayvancılıkta. Destek verecekler, alım garantisi yapacaklar, etin fiyatı belli olacak, sütün fiyatı belli olacak. Esnafı, üreticiyi ezdirmeyecek enflasyona. Ondan sonra küçük çiftçi zaten bitmiş bildiğiniz gibi, kimse artık küçükler zaten büyükler küçükleri yutmuş, bitmişler. Böyle. Burada ticaret yapıyorum hayvan borsasında Elazığ'da. Zaten esnaflar burada hayvancılık yapan insanlar bizden hayvanları alıyorlar. Biz hayvanlarını temin ediyoruz. Birbirimizin dertlerinden iyi anlıyoruz yani. Öyle. 7500 lira para. 7500 lira parayla kaç kilo et geliyor? Ben etin kilosunu bu sene alıyorum 300 liraya, 320 liraya. Hani kasaplar tanış sözde dükkanda. Arkadaşlarım öyle alıyorum. Ben geçen sene çepiç etini en kral çepiçi 90 liradan alıyordum. Ha bu kendini 3 katı olmuş. 90, 320, %200 zam üstüne gelmiş. Benim maaşım 5 liradan olmuş 7,5 lira. %50. Hesap ortada. Benim maaşım da %200 zam olsaydı ben derdim ya valla alım gücüm de düşmedi ki, bir şey olmazdı. Ama benim maaşımın alım gücü azalmıştı. Yani bu ben hükümete muhalif olayım diye bunu konuşmuyorum. Ben objektif piyasanın değerlerini hesaplayıp bunları söylüyorum. Yoksa benim o da gelse aynı, benim için o da gelse aynı. Sonra sıradan vatandaşım, ben kiramla baş başa kalırım. Ben yine
İthal et geldiği zaman bizim üreticimizi de etkiliyor. Üreticimiz masrafı çoktur. Zaten et maliyeti yüksek olunca adamlar kar edemezler. Dışarıdan et gelirse buranın fiyatı da öyle sabit kalır, zarar ederler. Onun için üretici ayakta duramıyor. Sürecidir. Kurban bu sene millet çok şikayetçidir. Diyorlar müşterimiz azalmış, malı satamıyoruz. Fiyatlar yükselmiş ya, geçen sene aldığı tosunu 10 lira, 15 lira aldığı hisseyi bir tosunu, ufak tosunu bu sene 40 liraya alıyor. Onun için alım gücü azalmış.
Yani herkes şikayetçidir. Bak biz burada alışveriş yapıyoruz. Eskiden bir arkadaş getirirdi, bir tosun orada yukarıda keserdi, gelirdi bizden 3 tane dana götürürdü. Şimdi öyle değil. Şimdi bir tosun keser, gelir bir dana alır, fazlasını da onu besler. Yani fazlalık yok. Fiyatları artı, üretici kar etmedi, malı bıraktı. Zarar edince terk ettiler. Sebep odur. Ondan sonra dişi malı da yasaklama koymadılar. Ben 25 senedir, 30 seneye yakındır buradayım. Her sene 12. ayın girişinde dişi malı yasak ediyorlardı, kesmiyorlardı. Şimdi senenin 12 ayında dişi mal kesiliyor. Onun için üretim azaldı. İnek olmayınca dana olmuyor, süt olmuyor, yoğurt olmuyor, peynir olmuyor. Bu işler birbirlerine orantılıdır.
Ya ben şimdi öyle bir şey söyleyeyim ki şu anda burada sığırın kilosunu 220 milyona kesiyorlar. Ama kasaplar veriyor 350 ile 400 arasına. Serbest bir piyasa var. Yoksa yani arada çok fark var. 220 milyona kestikleri zaman 250'ye mal etseler ya diyor 300 olsun ama 300 olmuyor, 300'den de fazla oluyor. Bu nedenle kimse yemiyor fazla eti. Bu durumun düzelmesi için önlem alınacak ama tabii bu Kurban Bayramı'na yetişmez yani. İleriki zamanlara kalmış bir şey. Ya çünkü bir danayı alıyorlar. Evvelden aldığımız 4-5 milyarlık dana şimdi diyorlar 30 milyar, 35, 40 milyar, 50 milyar. Alamıyorlar. Yani biliyorsunuz bu sene yağış da çok, saman filan da çok, ot da çok. Ama davalarda çok, yani rayişinde çok artış var. Geçen sene 30 bin, 40 bin kazanan adam bu sene 100 bin lira kazanıyor. 100 bin lira kazanıyor, aşağı kazanmıyor. Geçen sene adamın yani 30-40 bin liraya sattığı hayvanı şu anda 100 bin, 120 bin lira istiyor. Yani tabii sattığının yerini alamıyor ama yani karı var. Çünkü evvelden almışlar, ahırlarına koyuyorlar mesela, besi çiftliklerine koyuyorlar. Yani karlı valla. Ya kısacası olan vatandaşı oluyor yani. Ya çünkü 220 milyona kesiyorlar. 230 milyon olsun dükkana gidene kadar 250 milyona mal oluyor. Ama 350-400 milyona veriyor. Farz et ki ben 10 milyar maaş alıyorum. E ben nasıl geri böyle bir davar keseceğim? Kesemiyorum. Bunlara sinirlendiği zaman vatandaş diyor ki devlet yapıyor. Ablacığım bunlar devletin elindeki bir şey değil. Devlet bir rayiç koyacak. Kasap dükkanına diyecek ki bu davarı bu kadar satacaksın.
Ya da diyecek ki bu danayı getiriyorsun, bu dananın fiyatı bu kadar olacak. Bütün Türkiye'deki bütün hayvan pazarlarında oturup geniş çaplı böyle bir platform kuracaklar. Platformda kendileri iyicene konuşacak, toplantı yapacaklar. Danalar bu kadara satılacak. Kasap eti 200 milyona kesecek, 300 milyona satacak mesela. Denetim eksikliği var. Bir de cezai işlem eksikliği var.